Merhabalar arkadaşlar, hepiniz çalışma odama hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Y K S iki bin yirmi üç konularında değişikliğe gidildi. Bununla ilgili bir video çekmiştim. İzlemeyen arkadaşlar için yine video açıklamalarına link bırakırım. iki bin yirmi üçe nasıl hazırlanmanız gerekiyor? Ne zaman soru çözmeye başlamalısınız? Hepsinden tek tek bahsetmeye çalıştım. Bu videomuzda ise bu konuları topladığım bir P D F'ten size bahsedeceğim. Çok işte bir karışıklık var. Bol bol soruldu. Toplu bir cevap olsun. Arkadaşlar ben iki bin yirmi üç Y K S'de karşınıza çıkacak konuları bir P D F haline getirdim. Bu şekilde bir defter. Ücretsiz olarak kullanabileceksiniz. Güncel ve tüm dersler var. İçinde T Y T, A Y T'si hepsi var. Şöyle göstereyim. Bakın T Y T Türkçe konularınız burada. A Y T kısmı dediğimiz edebiyat kısmı burada. Yine matematik konularınız burada. A Y T'de çıkacak konularınız burada. Bitirdiğinizde üzerine işaretleyin. Yavaş yavaş bitirmeye çalışın. Hangi konular çıkacak hiç kafanız karışmasın. Geometri konuları burada. T Y T, A Y T bunların ortak. A Y T'ye özel dediğimiz A Y T kısmında çıkacak konular da bunlar. A Y T'de buradan da çıkabilir. Biliyorsunuzdur zaten. T Y T fizik konularınız burada. A Y T fizik konularınız yine burada. T Y T kimya konularınız burada. A Y T kimya konularınız karşınızda. Biyolojiniz var. Aynı şekilde T Y T, A Y T tarih konularımız var. Bunlar ortak olduğu için ayırmadım. Buradan takip edebilirsiniz. Coğrafyaya yerleştirdim. Felsefeniz, din kültürünüz olmak üzere bütün derslerde iki bin yirmi üç konularını hazırladım. Nasıl bulabiliriz hocam? Arkadaşlar tamamen ücretsiz olarak video açıklamalarına link bırakıyorum. Gidip indirebilirsiniz. Bundan sonra yeni konuları içeren çalışma programları da yapmayı düşünüyorum. Kaç aylık programlara ihtiyacınız var? Hangi bölümler ihtiyacı var? Lütfen yorumlara yazın. Ona göre program çalışmalarımızı yapalım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.